Paket tarama X-Ray sistemi, Güler Güvenlik güvenliğiniz için en güçlü araç.
Güler Güvenlik paket tarama X-Ray sistemleriyle güvenlik önlemlerinizi en üst düzeye çıkarır. Gelişmiş görüntüleme teknolojisi sayesinde paketlerinizdeki zararlı maddeleri hızlı ve hassas bir şekilde tespit eder. Ergonomik tasarımımız ve kullanıcı dostu arayüzümüz ile paket tarama süreçlerinizi kolaylaştırır, operasyonlarınızı hızlandırır. Türk Standartları Enstitüsü sertifikalı cihazlarımız, uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak üretilmiş olup, sürekli bakım ve destek hizmetleri ile kesintisiz performans sunar. Paket tarama X-Ray sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamak ve huzurlu bir ortam oluşturmak için Güler Güvenlik'i tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.